Ah Dodo'cum ah ah. Ah canım evladım. Niye engelledin mesajları? Evladım. Gülüm. Korkma bu kadar gel. Hah, açmış açmış. Tamam gel. Korkma bu kadar gel. Evladım. Gel ananı sikmeyeceğim senin gel. Bacını sikeceğim. Evladım korkma gel buraya. Ya çok korkak orospu çocuğu. Ya Dodo niye böyle yapıyorsun evladım benim? Hadi devam ediyoruz V S. iki dakika oldu daha. Engelledim diyor geçeyim. Hmm. Engellemiş lan. Ya kalk siktir git. Orospu çocuğu seni. Kaybettin. Engelledin. Korkuyor amına koyayım. Neyse kardeş benden bu kadar ya. Bu da son videom. Şu saniyeden itibaren sövüşü bıraktım. Ee, son sövüşümü Dodo ile yaptım. Dodo'yu siktim. Engelledi beni. Engelledim diyor şimdi yalandan da. <sighs> Neyse. Allah'a emanet.